Herkese merhabalar, Nefis Yemek Tarifleri mutfağına hoş geldiniz. Bugün çıtır çıtır patatesiyle, üzerinde lokum gibi yumuşacık pişmiş tavuğuyla nefis bir tavuklu çökertme kebabı tarifi paylaşacağım. Dilerseniz hemen başlayalım. Öncelikle üç adet yarım tavuk göğsünü jülyen doğrayalım. Tavukları daha rahat kesebilmek için keskin bir et bıçağı kullanmanızı tavsiye ederim. Böylece daha düzgün parçalar elde edebilirsiniz. Ardından marine işlemi için karıştırma kabına bir adet rendelenmiş küçük boy soğan, bir yemek kaşığı yoğurt, üç yemek kaşığı sıvı yağ, bir çay kaşığı kekik, bir çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı karabiberi ilave ederek güzelce karıştıralım. Hazırladığımız marinenin üzerine doğradığımız tavuk etlerini ekleyelim. Tavukların her tarafına sos bulaşıncaya kadar güzelce karıştıralım. Eğer vaktiniz varsa tavukları önceden hazırlayıp bu şekilde buzdolabında birkaç saat dinlendirebilirsiniz. Diğer taraftan bir soyacak yardımıyla patateslerin kabuklarını ince bir şekilde soyalım. Ardından patatesleri bir mutfak bıçağı yardımıyla kibrit çöpü şeklinde doğrayalım. Doğradığınız patatesleri nişastasını salması için suyun içerisinde bekletebilirsiniz. Bu şekilde patatesleriniz çok daha çıtır olacaktır. Suyunu süzdükten sonra tuz ilave edip patatesleri güzelce karıştıralım. Bol kızgın yağda patateslerimizi kontrollü bir şekilde karıştırarak kızartmaya başlayalım. Bu sırada diğer taraftan marine ettiğimiz tavukları da pişirmeye başlayabiliriz. Bu tarifimizde patates ve tavukları aynı anda pişirmeniz önemli. Bu sayede patateslerimiz çıtırlığını kaybetmeden tavuklar da pişmiş olacak ve böylelikle servis aşamasına geçebileceğiz. Üzerine gezdireceğimiz sosu için küçük bir tavada iki üç yemek kaşığı tereyağını eritelim. Erittiğimiz tereyağının üzerine bir tatlı kaşığı kadar pul biberi ilave ederek kızdıralım. Tavuklu çökertmenin lezzetine lezzet katacak sosumuz da böylelikle hazır. Davet sofralarınızda, akşam yemeklerinizde gönül rahatlığıyla servis edebileceğiniz gerçekten muhteşem bir ana yemek. Umarım tarifi beğenmişsinizdir ve sizler de denersiniz. Yorumlarınızı her zaman bekliyor olacağım. Videoyu vakit ayırıp sonuna kadar izlediğiniz için özellikle teşekkürler.